Bir düzene göre hareket ediyor. Bir yerde bir düzen var ise düzenleyici de olmak zorundadır. Kur'an-ı Kerim bize sadece dua etmeyi değil, araştırmayı, düşünmeyi de öğretiyor. Sonsuz boşlukta hızla giden bir yıldızın içindeyiz şu anda. Ama o bile belirlenmiş bir yörüngede. Sınırları aşmıyor. Sonsuzluğu bile sonu olacak bir anı bekliyor. Bu kadar düzen rastgele olabilir mi? Yoksa bu bilen bir kudretin eseri mi? Tefekkür vakti kardeşim. İstişare, istihare, yeniden dirilme vakti.